Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'in ikinci bölümüyle birlikteyiz. Hemen şöyle başlattım. E, yine aynı otobüsteyiz. Çünkü ben otobüsü alamadım bir öncekinde. Yani e, başka bir otobüs alacaktım. Aklımda başka bir otobüs vardı. Ama e, otobüse param yetmedi. Bu seferden sonra otobüse param yetecek. Bir sonraki videoda da yeni sürpriz otobüsümüzle geleceğim. E, o da bu arada çok kullanılan bir otobüs.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Evet, yanaştırdık.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Tamam. Hadi binin. Lan Recep İvedik'e benziyordu. Yalıkavak'a gidiyoruz.
Rota oluşturuldu.
Tekirdağ'ydı galiba orası. Tekirdağ'dan Yalıkavak'a. D'yi alalım şöyle. Bu arada videomuza başlamadan önce şöyle bir şey diyeyim. Abone olup like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Lütfen şu anda videoyu durdurup aşağıdan hemen iki saniyenizi alacak zaten. Çok zor bir şey değil. Hemen like atıp abone olursanız çok seviniriz. Devam ediyoruz. Oyun bir kastı orada. Şöyle devam edelim. Kasmasana oğlum. Ha. Biraz kasıyor nedense, anlamadım. Bir önceki seferde İstanbul Bursa'ya gitmiştik. Oo abi ne yapıyorsun abi? Vuruyordum az daha, manyak adam ya. Acaba vurmadan gidebilir miyim? Çok zor. Bir de oyun kasıyor ya, o da daha zorlaştırıyor. Ben buradan gidersem çarparım. Ondan şöyle yavaştan gideceğim. Arkadaşlar yarın Ankara'ya gidiyorum bir hafta boyunca. Ee, o video gelemeyebilir. O yüzden bu videoyu atıyorum zaten. O duruma göre bakacağız. Belki de gelir. Bilemiyorum. Editörden hala ses yok bu arada. Lan o kayboldu adam. Neyse. Editörden hala ses yok. Hesabı çalındı galiba, bilemiyorum ama yani buradan hala bir ses çıkmadı. Valorant'a da bugün bakacağım gelmiş mi diye. O da geldiyse belki Valorant çekeriz konsoldan. Valorant oynayanlar yoruma yazsın, sevenler. Valorant da dünyada en çok oynanan oyun olmuş bu arada, birinci sırada şu anda.
Bu arada isterseniz P U B G videosu da çekebiliriz. P U B G videosu isteyenler yorumlara P U B G, P U B G yazarsa onu da çekebiliriz yani. Dediğim gibi izlenmelerin birazcık daha yükselmesi lazım. Bu yüzden bize lütfen destek olmayı unutmayın. Şimdi devam edebiliriz. Evet. Öyle. Şu anda güzel gidiyoruz. Gayet güzel. Bak öndeki frene basıp duruyor ya. Selektör yapsam geçer mi acaba? Geçmedi. Şöyle devam edeyim ben. O boyun kasma. Ama çok dar ya şerit. Şimdi adama vurulacağım ya. Ya adama ya bariyere vuracağım ben şimdi. Hadi vurma lütfen. Hadi. Hadi. Vurma. Tamam. Klimayı açarım hatta. Tamam, bir dakika. Şurada klima hemen. Tamam, açtım abici, ablacım klimayı. Bakayım, tamam, çok güzel. Ee, şunu açayım. Wi-Fi her şeyi açtım. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Bu otobüsü iyi ki almışım ya. Otobüs mükemmel bu arada. Bu arada çok düşük fiyatlı bir otobüs var oyunda, Temsa diye. Yani baştan üçüncü mü dördüncü mü ne öyle bir şey olması lazım. Arkadaşlar otobüs elli altmış bin liralık ama içinde tuvaleti bile var yani. Ki bu bazı çok lüks otobüslerde bile olmuyor tuvalet. Ama elli altmış bin, e, paralık bir otobüste bile var yani. O Temsa dediğim gibi üç, üçüncü dördüncü sırada olması lazım ilkten. Onda tuvalet bile var. Hoppa, şöyle geçeyim seni. Ne yazıyor? Otogar havalimanı yok. Biz bu otogara gitmeyeceğiz biz. Bizim yolumuz daha uzun. Hadi gidelim. Bu H G S mi abi? Yok. En sağ H G S'ymiş. Kaldır. Tamam. Topçam Turizm. Topçam nereye lan? Dur lan, bana vurma da sakın. Şöyle gideyim, bana vurmasın o. Evet, şu anda şeyden de geçiyoruz. Ee, bu arada bu oyun rastgele diziyor galiba. Çünkü bizim İstanbul'la hiç alakamız yok gittiğimiz yerin. Ama şu anda oyunda İstanbul'dayız yani. Çünkü İstanbul'la hiçbir alakası yok bizim gideceğimiz yerin. Ama Galatasaray Stadı'nın oraya geldik. Şu anda oyunda İstanbul'dayız ama rotamız bizim öyle değil. İstanbul'dan geçmiyor yani.
Evet. Bakın Ali Sami Yen Spor Kompleksi yazıyor. Dikkatli okursanız bakın. Orada da Rams Park gözüküyor zaten. Ne oluyor lan dışarıda korna sesleri, neyse. E, tamam, yüzde yüz gayet güzel. Yemekleri de yani belki bir iki üç dakika sonra belki yemek verebiliriz onlara, bilmiyorum. Evet, yakında sağdan çıkacağız. Bu arada ana menüsünü oyunun şu, e, reklamlar var diye koymuyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Çık. Çıkmadı, demek ki dönecek. Sakın frene basma da ani. Böyle dönelim. Dön dön dön. Sakın burada kasma. Şimdi de köprüye geldik. Hiç alakası bile yok yani. Köprü ne alaka? Ya belki oralarda köprü var mı emin değilim ya. Belki köprü olabilir. Çanakkale Köprüsü diye bir şey var mı bilmiyorum ama o olabilir. Çanakkale Köprüsüdür büyük ihtimalle. Çünkü Çanakkale'den geçiyor bizim yol. Bodrum Yalıkavak'a gidiyoruz. İyi gidiyoruz lan, hiç çarpmadık bu sefer, hayret. Size şöyle bir köprü manzarası göstereyim. Öf be. Çok güzel değil mi? Manzara mük. Bu alacağımız otobüs sürpriz olacak. Bir sonraki videoda görürsünüz arkadaşlar. Onu sürpriz yapacağım. Tahmin edin bakalım, yorumlara yazın. Sizce ben hangi otobüsü alacak olabilirim? Yani çok ucuz bir otobüs değil bu arada ama böyle aşırı pahalı da değil. Şöyle. üç yüz yirmi yedi kilometre yol kaldı bu arada. Otobüs de hızlı yüz yirmi üç ile gidiyor. Aha dur, gişeler var. Böyle silecekle yıkayayım camları. Ben bu H G S'ydi diye hatırlıyorum ama. Evet arkadaşlar, H G S. Lan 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 araba. Bir anda frene bastı arkadaşlar. Ben de zor gördüm. Bir köprü daha geçiyoruz. Ne köprüsü bilmiyorum. Açık hava seçtim ki daha iyi görün diye. Açık havada köprü falan çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Okuyamadım ya. Köprüye geldik. Yine şöyle ben kameraya geçeyim. Evet.
İşte görüyorsunuz. Köprüden geçiyoruz. Şuna selektör yapsam. Geç hadi lan geç. Geçiyor mu? Geçti. Aferin. Kargo gemileri var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara. Gerçekçi yapmışlar. Şu abi önüne kıracağım. Çok pardon. Ben buradan geçebilir miyim acaba? İyi, sıkıntı olmadan geçtik. iki yüz elli kilometre kaldı gördüğünüz gibi. Ben de hızlı gitmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. iki yüz otuz sekiz. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Kaza maza falan da yapmadık. Şimdi şu an ağzımı açmıyorum, bir şey olur ama şu anda gayet güzel gidiyoruz. Şöyle şöyle kamerayı biraz oynatayım. İşte. Bakın şu sarı otobüsten bende de var. Şu yanımızdaki sarı. Bu arada istediğiniz bir kaplama falan varsa onu da yapabiliriz. Henüz bu otobüse kaplama gelmedi yeni diye ama bendeki otobüslerin kaplamaları var. İsterseniz kaplamayla da gidebiliriz. İstediğiniz bir tur ya da şirketin varsa dur bakayım bir. altmış dur, yemek veririz biz onlara. Bizim yemeğimiz var. Şuradan hemen girelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yemek. Kaç oldu?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
seksen dört. Güzel.
Afiyet olsun.
Şehir merkezine yaklaştık mı? İçeriye doğru giriyoruz yavaştan. Dur benim şuraya geçmem lazım. Şöyle yavaşla yavaşla. Tamam, yapıştır şimdi. Hadi ya, çok polise selektör yapayım bakayım ne oluyor. Polise gitmiyor ki selektör. Tünel mi? Arkadaşlar tünel geçişlerinde dikkatli edin. Dikkatli olun pardon, dikkatli edin ne ya. Bir anda önünüze böyle atlıyorlar laps diye. Bak işte bunu diyorum. Bir anda böyle laps diye yapıştırıyorlar size yandan. Tünel girişlerinde kimsenin, hiçbir arabanın yanında bulunmayın yani. Çünkü size bayağı çarpıyorlar yani. Ben şöyle sağa geçeyim. Şimdi deneyelim bakalım.
Sirenlerini yaktı. Polise vurmayalım da sonra ceza yeriz ha. Ben tekrar şöyle... Aa, muavin geldi bizim. Tamam. Tünel çıkışında olmuyordur inşallah öyle bir şey. Hadi oğlum ya, az hızlı gidin ya. Lan benim dönüşüm var. Ödüm patladı ya. Arkadaşlar bir anda laps diye adam frene bastı. Oyun da orada tam kastı. Orada niye frene basarsın ki be salak adam ya. Neyse ben sağdan, neyse bir tane, o bir şey değil, o yüzde ikilik hiçbir şey olmaz o. Bakayım, tamam hala çok iyi. İki tane yemek almıştım aslında, bir tane yetermiş de. Onu da birazdan verir.
Sağdan çıkın.
Şöyle. Dur. Şöyle. Buradan sürtmezsek çok iyi. Lan arka sürtecek. Döndük mü? Tamam. İyi bari. Çarpmadan dönebildik şurayı. Şu virajı. Şöyle dön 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 dön. Tamam. Evet, şehir merkezine girmiş bulunuyoruz. Şöyle ben yemeğimi de vereyim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Evet, geldik.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bodrum'a geldik.
Afiyet olsun.
Terminal gözüktü. Haritada gözüktü. Şöyle dönelim. Ambulans mı? Ambulans. İşte otogar burada. Gördüğünüz gibi bura. Birazdan döneceğim. Şuradan dönüş. Bir kere daha dönüş. Hop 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 hop. Araba dönmedi. Burası çıkışı terminalin. Şöyle gidelim. Girişine şimdi gireceğiz. Evet.
Şöyle yapalım. Girişi buradan. Yalıkavak. İşte Bodrum Yalıkavak'a geldik. Buyurun. Aç kapıyı.
Varış noktasına ulaştınız.
Varış noktasına ulaştım. Peronum nerede orada? Tamam. Ya bir yıkayalım şöyle. Evet, gayet güzel bir sefer oldu. Çok çarpmadık. Bir kere çarptık. O da oyun dondu diye. Ya az önce olmuştu ya, dur. Hadi. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu seferi de gayet güzel bir şekilde yaptık. Hepiniz, hepinize görüşürüz.